Kısa kısa makine dinamiği, kam dinamiği konusu. Kam mekanizmaları birçok makinalarda kullanılmaktadır. Burada da kam mekanizmasının kinematik analizi üzerinde çok fazla durmayacağız ama dinamik analizi konusunda bahsedeceğiz. Bir e, kam mekanizması, şekilde de görmüş olduğunuz gibi bir izleyici ve bir kamdan oluşmakta. İzleyici burada da görmüş olduğunuz uzuv. Bu uzva da biz kam diyoruz. Burada birkaç terim daha bahsetmekte fayda var. Burada da göreceğiniz üzere izleyicinin belirli bir süre hareket etmediğini görüyoruz. Dolayısıyla kam döndüğünde izleyici yükselip veya aşağı doğru inmediğindeki konuma biz bekleme ismini veriyoruz. Kam, izleyicinin yukarıya doğru hareketlenmesine kamın yükselişi ve kamın aşağı doğru geri gelmesine de kamın geri dönüşü olarak isimlendiriyoruz. Dolayısıyla bekleme, yükseliş ve geri dönüş kamlarda sıklıkla kullanmış olduğumuz terimler. Kam mekanizmalarının tasarımını göz önüne bulundurduğumuzda iki tür tasarım söz konusu. Bunlardan bir tanesi düşük hızlı kamlar, bir diğeri de yüksek hızlı kamlar. Düşük hızlı kamlarda biz sadece kinematik gereksinimleri sağlıyoruz. Yüksek hızlı kamlarda ise sadece kinematik gereksinim yetmiyor. Bunun yanı sıra kinetik gereksinimleri de göz önüne almamız gerekiyor. Normalde makine dinamiği konusu içerisinde kinetik gereksinimler nelerdir? Bunları tartışmamız gerekecek. Ama kısaca biz kinematik gereksinimler nedir? Bundan da bahsedelim. Bu konu ise mekanizma dersinin konusu. Burada da yine Eres Söylemez hocamızın Makine Teorisi, Mekanizma Tekniği, Makine Mühendisleri Odası yayınından çıkmış olan kitapta bulunan hareket profillerinden kısaca bahsedeceğim. Detaylarını bu kitaptan bulabilirsiniz. Şiddetle tavsiye ederim bir adet edinmenizi. Basit harmonik hareket. Basit harmonik harekette yükseliş eğrileri verilmiş ama bunların siz geri dönüş eğrilerini de yazabilirsiniz. Dolayısıyla sadece biz yükseliş eğrilerine bakacağız. Basit harmonik hareketin elbette denklemi de şu olacak. Bu denklemle şu eğriyi elde etmeniz mümkün oluyor. Bunun eğer zamana göre türevini alacak olursanız hız denklemini bulursunuz ve burada da gördüğünüz gibi hız profili şu şekildeki gibi olacak demektir. Şunu da biliyoruz ki bunun da eğer türevini alacak olursak ivme grafiğini elde edeceğiz ve şekilde görmüş olduğunuz gibi ivme eğrimizde şu eğri olacak imiş. Burada da gördüğünüz gibi aslında başlangıçta ve bitişte bir ivme değerine sahip olduğunu görüyoruz. Bu basit harmonik harekette. Bir başka hareket profili ise sabit ivmeli hareket. İsminden de anlayacağınız üzere bakın ivmenin sabit olduğunu görüyorsunuz. Ama şu konumda bir atlama gerçekleşiyor. Pozitif ivmeden negatif ivmeye, sonra tekrar sabit bir ivme elde ediyoruz. Burada bu hareketten de anlaşılacağı üzere aslında bu hareket profilini iki parçadan oluşturuyoruz. Eğimin pozitif olduğu ve eğimin negatif olduğu bölüm olmak üzere. Bu noktada ise bir atlama gerçekleşiyor ki hız burada da gördüğünüz gibi eğim Bir anda pozitiften negatife doğru dönüşüyor. Ve bir diğer e, hareket profili ise sikloid hareket profili. Yine bir S eğrisine sahibiz. Gördüğünüz gibi hareket profilimiz bu olacak yükseliş için. Bunun da denklemi var. O da bu şekilde olacak. Ve hız denklemimiz ise bu ifadenin türevini aldığımızda elde ettiğimiz denklem. Burada da görecek olursanız hızın sıfırdan başlayıp bir değere erişip daha sonra tekrar sıfıra indiğini görüyoruz. İvme değerimiz ise sıfırdan başlayıp yine sıfırla bitiyor. Bir önceki grafiklerde hatırlayacağınız gibi ya atlama vardı ivmede ya da ivme başlangıç ve bitişte belirli bir değerlere sahip idi. Ama bu eğride başlangıç ve bitişte de ivmenin sıfır olduğunu görüyoruz. Bir diğer hareket profili trapezoid ivme. Trapezoid ivme dememizin sebebi bu profilden kaynaklanıyor. Şuradaki görmüş olduğunuz ivme profilinden kaynaklanıyor. İvme profili gördüğünüz üzere yine belirli bir değere sahip. Başlangıçta ve bitişte ivmelerin yine sıfır olduğunu görüyoruz. Bir diğer hareket ise üçüncü dereceden polinom hareketi ki bu üçüncü dereceden polinom hareketinde de ivme grafiğinden, hız grafiğinden, hız grafiğinden ve ivme grafiğinden de göreceğiniz üzere ani bir değişiklik söz konusu. Tam orta noktasında, diğer bir deyişle büküm noktasında. Dolayısıyla yine iki denklemle ifade ediyoruz. Birinci bölge ve ikinci bölge olarak düşünecek olursanız. Dolayısıyla ivmede tam orta noktasında ani bir atlama söz konusu. Burada da bu ivme profilinin çok iyi bir ivme profili olmadığını söyleyebiliriz. Bir başka hareket profili ise üç dört beş polinom hareketi. üç dört beş polinom hareketinde de gördüğünüz gibi üçüncü derece, dördüncü derece ve beşinci dereceden polinomları içeriyor. O yüzden buna üçüncü, dördüncü, beşinci dereceden polinom hareketi diyoruz. Bunun hız grafiğine bakacak olursanız başlangıç ve bitişinde yine hızların sıfır olduğunu, aynı şekilde ivme grafiğinde de başlangıç ve bitişinde ivmenin sıfır olduğunu görüyoruz. Bu hareket profillerinin incelemesini yapacak olursak ki burada incelemede gördüğünüz gibi bir sadme terimi gelmiş. Sadme terimi ne demek? Yer değiştirmenin birinci türevine hız demiştik. İkinci türevine ivme demiştik. Buraya yeni bir terim daha öğreniyoruz. O da yer değiştirmenin üçüncü türevi. Ona da biz sadme diyoruz. Dolayısıyla hareket profillerinin incelemesini yaparken sadme değerlerine bakıyoruz genellikle. Bu durumda örneğin parabolik bir hareket profili inceleyecek olursanız ivmesinin sabit ivme olduğunu görüyoruz ama sadmesinin sonsuza gittiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu iyi bir hareket profili değil. Diğer bir deyişle yüksek hızlı kamlarda ki sadece kinematik açıdan düşünüyoruz bunu. Kinematik açıdan gereksinimi sağlamak için yüksek hızlı kam için tercih etmiyoruz. Aynı şekilde üçüncü dereceden yine polinomu düşünecek olursanız burada da e, sadmenin sonsuza gittiğinden dolayı bunu da genellikle tercih etmiyoruz. Üçüncü dereceden bir başka eğri profili ki burada da yine sonsuza gidiyor ki burada sonsuza gittiği yerler aslında ivmelerin eğimlerinin sıfır olduğu yerler. Dolayısıyla burada da ivmenin sıfır olduğunu görüyorsunuz. Burada, şurada ve burada ivmenin, ivmenin sıfır olduğu yerleri görüyorsunuz. Dolayısıyla sadme değerleri sonsuza gidiyor. Basit harmonik harekette de ivme değerlerinin başlangıç ve bitişte sonsuza gittiğini görüyoruz. Dolayısıyla aynı şekilde sadme değerinin sonsuza gittiği gözüküyor. Sikloid profiline baktığımızda sikloid profilinin bakın sadme değerlerinin ivme belirli bir eğime sahip olduğu için başlangıçta bir sadme değerinin olduğunu görüyoruz ve bitişte bir sadme değerinin ama sonsuza gitmiyor. Dolayısıyla yüksek hızlı kamlarda kullanabileceğimiz bir hareket profili olarak ortaya çıkıyor. Trapez ivme için sadme değerlerine bakacak olursak bakın eğim belirli bir değere sahip, belirli bir aralıkta. Burada yine aynı şekilde şu değere sahip olacak.
Ve S A D M burada da belirli bir değere sahip oluyor. Dolayısıyla örneğin burada trapez ivmeyi de aynı şekilde sikloidde olduğu gibi yüksek hızlı kamlarda kullanabiliriz. Burada verilmemiş ama üç, dört, beş polinomunu da yine aynı şekilde yüksek hızlı kamlarda kullanmak mümkün olabilecek demektir. Onların arasında da tekrar kendi aralarında da bir karşılaştırma yapılabilir. Dolayısıyla daha fazla detaylı bir konu öğrenmek istiyorsanız bu kinematik analizle ilgili kamların lütfen bu kitaptan ilgili bölümü okuyun.